Hello, everybody, and welcome to today's match.
Tribünler keyifli bir atmosferle karşı karşıyayız. Heyecanlı taraftarlar futbolu özel bir etkinlik haline getirmeyi her seferinde başarıyor. Büyük bir maç olacak gibi görünüyor. Kulağa da öyle geliyor. Atmosfer güzel. Gördüğünüz üzere karşılaşma başladı.
Roberto Carlos. Fiziksel anlamda çok iri bir oyuncu olmayabilir ama dünya futbolunda bıraktığı etkiyi ne söylesek abartmış olmayız.
Öyle mi?
Bek pozisyonunu, hızı, yetenekleri ve bindirmeleriyle takım hücumunda inanılmaz kilit bir rol haline getirerek adeta devrim yarattı. Birçok oyuncunun rol modeli olmuş bir isim.
Sola yolluyor. İşte orta geldi. Robert Lewandowski de şimdi.
Geçiş hücumlarını daha hızlı oynamaları lazım.
Çok güzel okudu. Maradona. Ve müdahale geliyor. Wayne Rooney. Wayne Rooney. Kabahatinin farkında gibi.
Evet, ufak bir hesaplama hatası. Bu kadar basit.
Oyunu iyi açtı. Pedro Neto. Aradan gönderiyor. Ortaya doğru oynuyor. Henüz konuşmak için erken olabilir. Fakat şu ana kadar heyecan verici bir an yaşanmadı. Rodri. Tehlikeli bir pas. Çok iyi zamanlama. Mükemmel bir müdahale. Robert Lewandowski de şimdi top. Ortayı gönderiyor. Costacurta güzel uzaklaştırdı. İlk on beş dakika tamamlandı.
İki tarafın da aşırı güvenli oyunu ortaya kısır bir maç çıkardı.
Güzel okudu. Bir taç fırsatı. Geniş oynuyor. Şut şansı. Robert Lewandowski. Evet, yedek kulübesi de çok mutlu.
Bu tür duran toplarda boy farkı çok değerli olabiliyor.
Kaleci duruma müdahale ediyor. Sola doğru bir top. Tam ortaya. Kafa! Lewandowski offside pozisyonunda.
Rodri ön sezilerini devreye sokuyor. Ve müdahale geldi. Hemen müdahale etti. Rodri. Seri paslaşmalar. Sağ oynuyor. İlginç bir top geldi. Ustaca müdahale. Çok etkileyici. İşte şans. Güzel denedi. Her şey farklı olabilirdi.
Kendine epey öfkeli ama en azından teknik adamın takdirini almayı başardı.
Eden Hazard. Ve topu kaptırdı. Eden Hazard. Hakimi. Güzel bir pas geldi.
Orta sahada mücadeleyi kimin kazandığı ortada. Etkileyici bir baskı izliyoruz.
İlerliyor. Denemek istiyor. Yükseklere çıkıyor. Gol! İnanılmaz bir kafa golü. Çok güzel vurdu.
Kafa vuruşunun kaderini belirleyen şey genelde zıplamanın zamanıdır. En ufak bir hatada işler zorlaşır ama bu seferki çok güzeldi. Gerçekten çok güzeldi.
Manchester bir sıfır öne geçiyor.
Kalan sürenin heyecanlı ve eğlenceli geçeceğinin işareti olabilir.
Kylian Mbappe güzel bir fırsata sahip. Ve pasa müdahale geldi. Aramıza yeni katılan izleyicilerimiz için skor farkı bir. Evet, skor bir sıfır. Eden Hazard. Pedro Neto kanat koşusunda boşa çıkmayı başardı. Ve top takıma geri dönüyor.
Az farkla da olsa devreye önde girmek her takımı mutlu eder.
Rodri. Güzel bir şeyler mi geliyor sanki? Etkileyici paslar izliyoruz. Eden Hazard. Maradona şimdi. Pulisic. Rodri. Wayne Rooney. Eden Hazard şu ana kadar bir gol pası verdi. Rodri sağa doğru. Eşref Hakimi aldı topu. Çok güzel gördü. Ve topu tekrar kazanıyorlar. Bitirebilir mi? Robert Lewandowski! O büyük tecrübe, o büyük golcü Robert Lewandowski! Bir tane daha. Rakip ne olduğunu anlayamadı bile.
Goal! After forty-three minutes is
Kaçırması daha zor bir fırsat.
Evet, ünlü bir bitirici.
number eleven, Robert Lewandowski.
Göz ardı ediliyorsa savunmada bir sıkıntı var demektir. Böyle ünlü oldu sonuçta.
Robert Lewandowski.
Manchester farkı ikiye çıkardı.
Robert Lewandowski.
İşleri epey kolaylaştı.
Two added minutes has been indicated.
İkinci golle hakimiyeti tamamen ele geçiren ekip, yaşadığı özgüven patlamasıyla performansın devamını getirip ya farkı açacak ya da karşılaşmaya son noktayı koyacak. Birinden
Van Basten! Bakalım ilk kim yetişecek? Enfes bir dokunuş. Uzatmalarda ilk devrenin sonuna geldik. Müjdat, ilk devre hakkında ne düşünüyorsun?
gerçekten rakipten güvenli bir mesafede kendi oyunlarını oynuyorlar. İlk yarıdaki bu etkili oyunun üzerine ikinci yarıda daha fazlasını koyarak skoru daha büyük bir farka taşıyabilirler.
And we'd like to inform you now that the latest travel information is currently being displayed on the screen.
Manchester ilk kırk beş dakikada gelen iki sıfırlık skorla oyunu domine eden taraf.
Substitutions taking place.
İkinci yarı başladı. Eden Hazard. Gerrard çok uzağa bakmıyor. Pedro Neto. Sağ kanada oynadı. Umut vadeden bir pozisyon. Şimdi geriye bakınca zaten muhtemelen sonuç vermeyecek bir girişimdi.
Onun gibi bir oyuncu ceza sahası ve yakınlarındayken hiçbir zaman güvende değilsiniz. Bu seferlik kurtuldular.
Hız Mbappe! Olmadı. Güzel karşılayamıyor. Eden Hazard. Pedro Neto. Etrafında kimse yok. Takımını kurtarmayı başardı.
Van Basten topa sahip. Mesaj açık. Top geçer, adam geçmez. Manchester oyuncularının keyfi yerinde. Fark iki. Müdahale hiç gecikmedi. Bu sefer bu kadar gelebildiler. Üzerinde ciddi baskı var gibi.
Eğer onu bu şekilde tutmaya devam edeceklerse hakemden gelecek her türlü karara da açıkçası hazırlıklı olmaları gerekiyor.
Eden Hazard.
Akıllarında kontratak var.
Yok diyor.
Bir anlığına farkındalığını yitirip at gözlüğü takmış gibi. Kafasını kaldırıp etrafındaki seçenekleri göremedi.
Çok önemli bir müdahale. İyi okudu. Tam da bunu bekliyordu. Eden Hazard. İyi vurdu. Attıkça atıyorlar. Ve fark daha da büyüyor. Ve adrese teslim gönderiyor.
Kafasında her şeyi kurdu zaten.
The goal
Kaleciye bakmadı bile.
after sixty-four minutes is number six, Christian Pulisic. Christian Pulisic. Christian Pulisic. Substitution on the field, number eleven, Robert Lewandowski.
Görünüşe göre iki taraf da yedek kulübesine bir fırsat veriyor.
Number eighteen, Pedro Neto.
Skorun üç sıfır olmasıyla rahat bir maç izlemeye başlıyoruz.
Number six, Pulisic. Number twenty, Rooney.
Top hakimiyeti dersi veriyorlar.
Number twenty-one, Hazard.
Pöti, Carlos topu geri alıyor.
Coming on the field, number ten, Van Basten.
İkisi de altta kalan taraf olmak istemiyor.
Number eighty, Rafinha. Number four, Yudes. Number nine, Fernando Torres. Number seven, Raul. Substitution in progress.
Oyunu iyi açtı. Rafinha topu açıkta yakalıyor. Raul. Raul! Kaleciyi endişelendirmiyor. Kenan Yıldız. Evet, top zaman kaybedilmeden ekibe geri dönüyor.
Petit. Çok yerinde bir müdahale oldu. Van Basten topla buluştu. Tehdit yaratmaya çalışıyor. Şimdi Hristo Stoichkov'da. Kaleyi deniyor. Ve kaleciden etkileyici bir performans. Kabiliyetini sınayan bir top geldi.
Oyun planı buysa böyle devam. Ortada bir plan varsa ve işe yarıyor gibi ise benzer fırsatları kovalamaya devam etmek en mantıklısı.
Ani bir kontratak şansı. Raul. Evet, ölçüp biçip oynadı. Güzel yakaladı. Maçın kalan son on beş dakikası. Raul topla buluştu. İstediğini bulamadı. Petit. Van Basten.
İyi bir kontratak fırsatı.
Maradona ezeli rakibiyle karşı karşıya. Rodri. Raul. Manchester isabetli paslar yapmayı başardı. Fernando Torres. Van Basten güzel vurdu. Kusursuz bir gol. Atıyorlar, attıkça atıyorlar. İyice alıştılar. Baskı altında bile sakin kalarak enfes bir gol attı.
Engellerle mücadele etmesi gerekti ama sonunda istediğini aldı.
İşler neredeyse fazla kol bitirebilecek mi? Raul. Rafinha. Tam koşu yoluna attı. Evet, depar atan oyuncunun hayalleri suya düşüyor.
Kötü bir planın daha bile kötü uygulanışını izledik.
Güzel okudu. Topu tut kazan. Bu kadar basit. Carlos. Raul topla buluştu. Defansın arkasına. Gerrard. Hristo Stoichkov aldı. Boşluğa ulaştırmayı deneyecek. Evet, kritik bir anda kaliteden ödün verdi.
Doğru hamleyi yapmasına rağmen görülmediği için canı epey sıkılan arkadaşından özür dileyişini izliyoruz.
There will be three minutes added time.
Şut geldi. Evet, dördüncü köşe vuruşunu kullanacaklar. Çok güzel fırladı. Kaleci, müthiş bir müdahale.
Beşinci kornerlerini izleyeceğiz. Kısa mesafeli oynuyor. Pas isabetsiz. Stoichkov kurtulmayı başardı. Rafinha. Daha iyi paslar gördük. Ve maç bitti. Bugün sahada seviyeleri oldukça farklı iki takım vardı. Bir tarafta mücadeleden kaçmayan, hırslı ve güzel taktiklere sahip bir takım.